Gece saat 03:17. Erzurum'daki eski bir öğrenci yurdunda elektrikler aniden kesilir. Koridorlar zifiri karanlığa gömülür. Güvenlik kameraları hala çalışmaktadır. Ama kayıtlar hep boştur. Sadece ayak sesleri duyulur. Yavaş sürüklenen adımlar. Bir öğrenci uykusundan çığlıkla uyanır. Penceresinin önünde uzun boylu, hareketsiz bir gölge durmaktadır. Gölge cama dokunmadan buğulu bir kelime bırakır. "Geldim." Yurt görevlileri fısıltıyla anlatır. Yıllar önce çıkan yangında dört öğrenci öldü ama isimleri hala yoklama listesinde çıkıyor. Her gece biri eksik oluyor. O geceden sonra öğrenciler sırayla yurttan ayrılmaya başlar. Kimi hastalanır, kimi kaybolur, kimi ise bir daha hiç konuşmaz. Son sahnede kamera kayıtları bir kez daha incelenir. Görüntüde hiçbir insan yoktur. Ama koridordaki duvarda yanık bir el izi belirir ve bir ses kaydı. "Ben hala buradayım."